Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bugün Timur'la birlikte bir şeyler yapacağız mutfakta. Ne yapacağız?
Bon, bonibonlu kurabiye.
Tamam, Timur çok yardımcı olacak bugün. Başlayalım mı?
Evet.
Hadi. Şimdi neye ihtiyacımız var onu anlatır mısın?
Bu bonibon, buğday nişastası, tereyağı, yumurta, şekerli vanil, vanilya, hamur kabartma tozu,
Vanilya. Bu ne?
um, pudra şekeri, bu da un.
Pudra şekeri. Un. Tamam. Şimdi ama e, ben detaylı anlatayım, tamam mı?
Tamam.
Burada yüz yirmi beş gram tereyağı var.
Aslında ben bilmiyordum yani.
Evet, ne kadar bilmediğin için onun için ben söyleyeyim. yüz yirmi beş gram tereyağı var.
Tamam.
Bir su bardağı un var. Burada yüz elli gram e, buğday nişastası var. Bir tane yumurta, yarım kabartma tozu, sadece yarım. Bir tane şekerli vanilya. Burada yarım su bardağı toz şeker ve burada bonibon. İlk olarak yumurta kıracağız burada. Ben onu kıracağım çünkü sen bazen kaçırıyorsun içindeki şeyler. Yani kırıyorsun onu. Tamam mı? Ben sana yardımcı olacağım. Tereyağı koyacağız. Sonra sen karıştıracaksın. Bak, tereyağı neden buzdolaptan çıkarttık? Sert olmasın. Kolayca karıştırabileceksin yani.
Tamam.
Anladın mı?
Evet.
Tamam. Bekle. Bu pudra şeker ekliyoruz. Ve şu anda iyice karıştıracağız.
Elimle mi?
Elinle iyice karıştır bakalım. Karıştır, karıştır. Normalde böyle sıvı şeylerle dokunmayı sevmiyorsun.
Ama kurabiye yaptığım için severim.
Tamam. İyice şöyle yap. Hı? Aferin.
Bir elimi yıkayayım.
Hayır. Daha un karıştıracaksın.
Onu koyacak mısın şimdi?
Bu yumurtaya benziyor.
Evet, iyice karıştır Timur. Karıştırıyorsun.
Evet.
Tamam. Biraz böyle, yoksa seni görmeyecekler. Kamerayı biraz şöyle yapayım mı?
Evet.
Tamam. Şu anda bunu ekliyorum. Nişastası ekliyoruz.
Karıştırayım mı?
Karıştır tabii. <laughs>
Kolay.
Kolay mı? Tamam.
Bir de her ım, bana bana ım, bana her şey kolaydır. Ama ım, ama bana bana sen biraz konuşmak için yardım et.
Öyle mi? Tamam. Ne oldu? Karıştır, daha karışmadı.
Koyacak mısın?
Ama bak şu kenarlar var ya, onlar da iyice al. He? İyice elinle al. Karıştır. Aferin. Ha? Aferin sana. Şimdi şekerli vanilya koyacağım.
Devam edeyim mi karıştırmaya?
Tabii. Karıştır. Yarım kabartma tozu koyacağız. Tamam. Şimdi yavaş yavaş ama iyice karıştır. Hı. Tamam. Şimdi elini biraz kaldır. Yavaş yavaş unu ekleyeceğim. Şunu karıştır. Sonra tekrar ekleyeceğim. Elini iyice yıkadın değil mi?
Ben mi?
He.
Nerede?
Sana dedim ya tırnakları kestikten sonra.
Evet.
İyice yıkadın değil mi?
Evet. Yoksa ne olur?
E olmaz ki.
Hmm.
Yani kesinlikle e, ellerimizi iyice yıkamamız lazım kurabiye yapmadan önce ya da bir şey karıştırmadan önce ya da eldiven kullanmamız lazım.
Tamam.
Ben mesela benim tırnaklarım bazen uzun oluyor. Onun için mecbur e, eldiven kullanıyorum. Senin ellerini yerim ben. Yorulduysan ben devam edebilirim.
Hayır. Mama hepsini niye koymuyorsun?
Tamam, koydum işte.
Tutuyorum senin için. Zor mu geldi?
Hayır.
Bu son aşama ben yapayım.
Evet.
İstersen.
Ve elimdekiler.
Tamam. Hmm. Ama önce ben bir şöyle bir tane el.
Sonra elimdekiler. Böyle yapacaksın.
Hı hı.
<laughs>
Tamam. Şimdi sen ellerini yıkamaya.
Orada yıkayabilir miyim? Ama aç şu. Mama.
Kakaolu ister misin yani siyah kurabiye?
Evet, kakao, kakao ve o.
Yani beyaz, hem beyaz olsun hem siyah olsun mu kurabiyelerimiz?
Evet. Evet. Mama.
Efendim?
Bir de bu.
Tamam. O zaman bunun yarısı yarısı kakaolu mu yapsak?
Evet.
Siyah olsun yarısı değil mi?
Hayır, yarısı değil. Bu iki, iki kez yapalım, yarısını değil. İki kez yapalım, öbürüsünü siyah yapalım.
Siyah mı olsun?
Evet.
Hayır. Bak hamuru böyle yapıyorsun. Yarısı alıyorsun. Bunu şimdi ben siyah yapabilirim.
Aa, evet, böyle.
Böyle mi yap? Tamam. Yapıyorum şimdi. Şimdi buradan bir kaşık koyacağım Timur.
Bir kaşık.
Hı hı.
Eldiven gidiyor.
Yok yok, merak etme, gitmez. Hiçbir yere gitmez. Bak şimdi nasıl rengi
Değişecek mi?
değişecek tabii.
Değişecek diye, diyeceğini biliyordum. Ben bizi duyuyorlar mı?
Evet.
Tamam.
Tamam, bu da oldu.
Patron
Şimdi sen burada hangi kalıp istiyorsun onu kullanacağız. Tavşan mı istiyorsun?
Şun şekil değişikliği yapabilir miyiz?
Evet.
Şun yeni olanların hepsini siyah, siyah ve beyazda.
Şunlar mı Yasemin ablanın aldıkları mı?
Evet, güzel bak. Güzel değil mi?
Deneyebiliriz.
Bir gün dene.
Bir de şunlar, şunlar var. Ayıcık var.
Bu
Ağaç var. Kalp var. Şu çiçek var.
ağaç.
Kelebek var. Ve tavşan var.
Um, ağacı alacağım.
Ay.
Um, um, bir de um, tavşan da isterim.
Tavşan istiyor musun? Tamam mıyız? Şu ayıcık.
Hayır, tavşan değil, ayıcık. Tamam.
Tavşan istemiyorsun.
Evet, bu kadar.
Tamam o zaman. Bu kadar.
Aa, şimdi hatırladım.
Biraz anladım. Hatırladın mı şimdi?
Evet, şöyle biraz koyuyorduk, sonra böyle hamuru koyup ben şöyle um, yapıyordum.
Açıyoruz. Evet.
Ya, başlayayım mı?
Bekle birazcık. Şimdi başlayabilirsin. Hı hı. Biraz bu tarafa yapmadın. Ben mi yapayım mı?
Hayır, ben yaparım.
Şimdi hadi. İstersen kalıpla yapabilirsin.
İlk bu.
Sen, ben o zaman kelebek yapayım.
Tamam.
Tamam. Tavşan yapabilir miyim?
Evet, yap. İstediğini yap mama.
Okey. Tamam. Şu çiçek de yapayım.
Ben kalp de yapayım.
Hı hı. Şu ortada bir kelebek yapalım.
Niye? Bence kalp yapalım mı? Neyse.
Hı hı.
Ben çıkartabilirim. Ben çıkartmada iyiydim de. Neyse.
Çıkar, sen de yardım et. Ama yavaşça, nazikçe yani. Kibarca. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle değil Timur, bak. Zaten o kesildiği için sen öyle daha yapıştırırsın.
Böyle mi?
Ya bak ne güzel kaldırdın.
Ha.
Ya bozulursa da bir şey olmaz. Yeniden yaparız.
Ayıcık bozulmaz.
<laughs>
Bozulmadı.
Tamam, bir şey olmaz dediğim gibi. Tamam, bunlar şu kenarda koyalım. Şunlar ben şimdi.
Yardım edeyim mi?
Bunlar ben koyayım. Şekeri bozulmasın Timur. İstersen. Sen bilirsin.
Ben de yardım etmek istiyorum.
Tamam.
Sen al benden. Ben zor alıyorum.
İstediğin gibi süsleyebilirsin. Bunu fırına koyalım. Sonra bak Timur, şöyle hafifçe sokmaya çalışırsan, yoksa tutmaz. Tavşanın gözüne yapalım. Videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu çocuklarınızla denersiniz ve inanın bana hakikaten çok beğeneceksiniz. Bakın kurabiyeler nasıl çok güzel oldu. Ay Timur dikkat et. Ama e, bu konuda çok abarttı Timur. Doldurmuş bonibonlarla. Afiyet olsun, yiyebilirsin. Ve ellerine sağlık, sen yaptın. Sana çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Bugün çok yardımcı oldun.
Bir şey değil.
Gidebilirsin. Böyle küçük bir aktivitelerle çocuklarla evde yaparsanız mutfakta onlar e, yardımcı olmayı çok çok seviyorlar, bayılıyorlar. Bilmiyorum, sizinki de öyle. E, yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.